Ne batacak?
Açık mı?
Kapatıver o zaman kızım. Hadi. Çek.
Kapatayım.
Çek.
Ver, ver bana.
Kapatıver kızım. Kapat.
Haydi oğlum, haydi oğlum. Sıkma kendini, sıkmadan bak. Ha? Kendini sıkma.
Kapattın mı yavrum?
Aslanım be, acayip şişiyor.
Ev hava dışına kaçıyor.
Kaçırma işte orayı.
Kızım ne yaptın? Kapatamadın mı daha?
Ha, ha, ha. Ayaklar kalktı mı tamam. Havayı kaçırma ha.
Nasıl çekiyorsun ya? Ben çekiyorum.
Haydi canım haydi. Of, bir şişirme de pompadan daha fazla şişiriyor.
Kızım ne yapıyorsun lan? Kapatamadın. Ha?
Haydi Özgür.
<laughs> Dur Allah seni be. Ağzım kırıldı.
Geç lan ağzını yüzünü yıka geç.
Dur, şey yapma.
Bırak orayı bana ver.
Bırakmadan babana ver. İyi şişiriyor da götünü sıkmıyor.
Az bir şey aç. Ağzını elini yüzünü yıka.
Eskiden dede ne güzel şişirirdi böyle.
Aç bakayım.
İlla bulaştıracağım ağzını.
Bulaşsın ya, bir şey olmaz be. Bak sen gerçek elin kesik mi?
Gel. Abdesti bozduk kurbanı kes.
Niye neyse arabayı. İşte ben böyle şişirdim arkadaşlar. Evet.
Sıkmadım biraz daha.
Ya ağzım bile kırıldı ne yapayım ya.
Açma suyu.
Hı.
Suyu açma. Çok az aç.